Kurt. Beyaz kurt. Kurtçuk. Evet, elma kurdu. Evet, burada ne var? Evet, yeşil yaprağın üzerinde beyaz kurtçuk. Yeşil yaprağın üzerinde. <laughs> Ya yapmasana. Bak. Başka ne var o kitapta? Başka ne var? Hani aç da bakalım. Hı, aç da bakalım. Sarı elma. Sarı. Ayağınla basma ama. Bitti mi? Hı. Ne çabuk. Ay, ay çok tatlı Mirket. Ali Demir çok seviyor Mirket'i. Abo. <laughs> Sarılışa bak. Üf, üf. <laughs> O nasıl bir tarz be? Ne yaptın? Ne oldu? Koltuğun altına attın değil mi? Nasıl alacağız şimdi onu? Sen kendin alabilir misin? Bir dene bakalım.
Kafana dikkat et. Alabildin mi? Ay. Alabildin mi? Hayır mı? Hayır. Alamadım. Hayır, alamadım de. Alamadım. Ama benim terliklerimi bırak ya. Hani kitap okuyordun az önce? Terliklerimi bırakır mısın? Allah Allah. Küçük kırmızı araba. <laughs> Yap. <laughs> Ay. Ay. Bak. He. Bu kakam. <laughs> Güzellik. Yakışıklım. Susadın mı? Aferin sana.
Ne yaptın? Ne yaptın anneciğim? Araba. Araba. Vın. Vın. Vın.